Salat namaz değildir. Yani Ferhat Bakır'ın dediği bu. Namaz salat değildir. Allah'ın davasını desteklemektir. Peki dedim, salat için kalktığınız zaman elleri dirseklere kadar yıkayın ayetine göre dedim. Biz dedim Allah'ın davasını desteklemek için elimizi dirseklere kadar yıkamak mı lazım dedim. Dedi sen birisiyle toplantıya giderken dedi ellerini yıkamıyor musun dedi. Burada ben artık koptum. Şimdi ben Allah'ın davasını desteklemek olarak alsam ne yaparım? Namaz kılmam. Onun yerine Allah'ın davasını desteklemek olarak anladığım neyse onu yaparım. Peki nedir Allah'ın davasını desteklemek? Mesela ayetleri yerine getirmektir. Ne diyor ayetler? Yolda kalmışa yardım et. Fakir fukaraya yardım et. Öyle değil mi? Ayetler bunlar.